Herkese günaydın. Değil mi anneciğim? Günaydın. Bezlerimizi aldık. Yatağı falan hiç daha toplamadım. Işığı kapatıyorum. Ve artık oturma odasına gidiyoruz. Ben hemen giyindim. Elimi yüzümü yıkadım. Dişlerimi fırçaladım. Suyumu içtim. Kremlerimi falan sürdüm. Ben hazırım. Şimdi Yiğit'i hazırlamak var. Şunları şöyle fırlatıyorum. Onları daha sonra düzenleyeceğim. Şimdi Yiğit hemen bir çorap, kıyafet falan alalım. Altını değiştirelim. Elini yüzünü yıkalım. Onu da kremlerini sürelim. Ondan sonra hemen hızlıca bir kahvaltı yaptırmayı deneyeceğim. Yatak odasının camını açtım. Hatta mutfağınkini de açayım. Mutfağın camı da açık kalsın. Orası havalanırken daha sonra biz mutfaktayken de oturma odasını açarız. Şimdi Yiğit'e en sevdiği şarkıyı açmışken, hazır biraz da oyalanıyorken bir kahvaltı hazırlayacağım. İkimizin de yiyebileceği bir şey yapacağım. Bu ne olabilir? Yumurtalı ekmek olabilir ya da yumurtayı ayrı pişirip işte peynirdir bilmem nedir falan olabilir. En iyisi yumurtayı ayrı pişirelim. Şuradan hemen yumurtalarımızdan alalım. 2 yumurta sanırım Yiğit'le benim için yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle. İkimize şöyle güzel bir tabak hazırlayacağım. Yumurtayı bir çırpalım. Aslında peynirli omlet mi yapsak? Hızlıca kahvaltımızı hazırlayalım. Yarın eğer bir aksilik olmazsa annemle Akbatı'ya gideceğiz. Hem böyle bir H&M'den alacağım şey var Yiğit'in. Hem onu alacağım hem böyle biraz bakınırız falan diye düşündüm. Aslında Marmara Park'a da geçmemiz gerekiyor ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Şimdi ben hızlıca kahvaltı hazırlayayım. Kahvaltıda görüşürüz. Şimdi hızlıca bir kahvaltı yapmaya ve yaptırmaya çalışacağım Yiğit'e. Yani inşallah yer, inşallah en azından bir şey yesin. Yani hani artık şeyde değilim, ay şu çok faydalıymış falan gibi değil. Artık gerçekten bir lokma bir şey yesin istiyorum. Yumurta, zeytin, şöyle 3 çeşit peynir var annemin yaptığı bazlama ve şöyle güzel mi güzel bir aslında salata yaptım. Kahvaltı salatası. İşte maydanoz, dereotu, domates, salatalık falan var. Şimdi önce bir Yiğit'e bir yedirmeyi deneyeceğim. Şu an Yiğit çok fazla aç bu arada. İnanılmaz aç. Bakalım bir deniyoruz. Anneciğim. <gasps> Ha, bak anne yesin önce o zaman. Önce anne yesin. Belki Yiğit de o zaman yemek ister. Göstereyim mi sana? Bak ben de yiyorum. Yiğit. Yiğit bak. Yiğit. Yiğit. Hı.
O kadar minik veriyorum ki hani öğürmesin, zorlanmasın falan diye. Büyük de verdim, yemedi bu arada. Ah mama. Hı. Lütfen bir tanem, lütfen. O kadar güzel ki. Tamam, tamam, tamam. Şöyle yapabiliriz Yiğit. Bak buraya koyayım. Sen buradan almayı dene. Buradan al, at. Sonra istersen ben sana vereyim gene. Aa. Yemiyorsun ki ama sen geri çıkartıyorsun. Ham yap. Arkadaşlar bir şeyden psikoloğa gideceğim ya. Bir hani bir bununla ilgili bir bakalım, bir görüş alacağım. Yani neden böyle oldu? Neden böyle oluyor? Bunu da koyalım buraya o zaman. Çok güzel. Çok güzel. Sadece kuru ekmek yemesi normal değil ya. Hani çorba içmiyor, yemek yemiyor, yumurta yemiyor. Yiyor. Sanki yiyor gibi. Evet. Sen kendin mi yemek istiyorsun artık yoksa Yiğit? Sen benim yedirmemden hoşlanmıyor musun anneciğim? Tamam, sen kendin ye o zaman. Ha, yok, yemiyor. Şu kollarını en iyisi bir sıyıralım da. Dur bakalım. Keşke kıyafetini çıkarmasaydım. Yemek istiyor musun? Aferin sana. Hı? Ya çok küçük bir parça bile yese ya benim için o kadar böyle mutluluk verici bir şey ki. O kadar çok yiyecek şey verdim ki kucağı dolu Yiğit'in bu arada. Hiç yemiyor. Yerleri görüyor musunuz? Yani verdiklerimden hiç yememiş. Yani kendi önüne koyduklarımdan filan dolu yani altı. Yani hep böyle ekmek, peynir, yumurta. Şu örtüler var ya, onlardan alacağım şimdi Yiğit'e. Ya da aslında sofra bezi mi sersem ya? En azından silkeler atarım. Şimdi hemen altını, üstünü falan değiştireceğim. Yiğit'in elini yüzünü güzelce bir tekrardan yıkayacağım. Ondan sonra bir hazırlayalım onu. Uf, bir kargo geldi de hızlı hızlı hemen ona geçtim. Yiğit'i uyutacağım. Evi süpürüyorum. Yiğit uyuyunca da silmeyi planlıyorum. Bu arada arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Yemek masasını şöyle endiv ettim. Çünkü şu alanda böyle büyük bir boşluk bırakmak istiyordum. Bu da neden? Çünkü Yiğit son zamanlarda biraz fazla keşfetmeyi şey yapıyor. Çok fazla masanın o arka tarafına girmeye çalışıyordu. Girince de demir olduğu için şeyin ayakları filan çarpıyordu ayaklarını ve ağlıyordu. Ve kafasını filan çarpıyordu. Bu da beni <laughs> tabii çok fazla üzüyordu. Şimdi onun keşfetmesine engel olmak istemiyorum ama hani onun için de birazcık güvenli bir hale getirmem lazım evi. Olabildiğince artık bir şeyleri şu an bir değiştireceğim. Dur anneciğim bak. Süpürge olmaz ama.
Onu bakalım ittim. Bir böyle bir deneyeceğim. Olursa olur, olmazsa masayı arka tarafa kaldıracağım. Çünkü çok hareketlendi. Yani 2-2,5 yaşına kadar oyun çocuğu yani hani neyin ona zarar verebileceğini bilmiyor henüz. O yüzden işte ona uygun hale getireceğiz evi bir şekilde. Nasıl yaparız başka bilmiyorum. Yani bir ayarlayacağım, bir bakalım, bir Serkan'a filan bir şey yapacağım. Birazdan bir görüntülü ararım. Başka türlü nasıl yapabilirim falan diye. Aslında şöyle çevirebilirim. Daha da büyür alan. Bilmiyorum ya. Ayarlayacağım bir şeyler. Belki sandalyeleri de böyle ters çevirsem çok böyle taşınıyor gibi durur bu sefer. O da kötü durur. Bilmiyoruz ya. Ayarlayacağız bakalım bir şeyler. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Çünkü hani onun da şey böyle bugün fark ettim ve inanılmaz derecede üzüldüm. O tarafa geçti. Her defasında hayır Yiğit o tarafa gidemezsin falan diyordum böyle. Merak da ediyor orayı. Ve çok fazla engellediğim için bugün mesela gitti, bekledi, böyle bir şey diyecek miyim falan diye gözümün içine baktı. Aslında gitmeyi çok istiyordu ama hani sürekli hayır hayır dediğim için birazcık böyle şey oldu ve çok fazla üzüldüm. <laughs> Bayağı üzüldüm. Hatta bir tık ağlamış olabilirim. Hani acaba bir şeylerini engelledim mi falan diye düşünüyorum. Bakalım ya, hani bir şekilde ayarlayacağım yani. Hani şimdi Yiğit'in bir şey yapacağım, uyutacağım. Ondan sonra da artık temizliğimi yapacağım. İnşallah uyur en azından ya. Hani biraz uyusa. Ama bu bende böyle hiç şey yapmadım. Bir böyle nasıl kelimelere dökebilirim ki, dökemiyorum da. Yani çok fazla üzüldüm. Hani böyle çünkü fark ediyorum yani, merak ediyor, gitmek istiyor, bir şeyleri bakmak istiyor ama orası gerçekten masanın kenarı çok sivri. Sandalyelerin ayakları demir olduğu için çarpıyor ve acıyor, ağlıyor. O yüzden birazcık böyle şey oldum. Onu ittim bakalım ya. Hani böyle kalsın yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar Yiğit'i hemen apar topar demeyeyim. Yani saat 11.30 oldu. Saat 10'dan beri uyutmaya çalışıyorum. Şu gelen kargoyu açacağım. Sonra hızlıca mutfağı toparlamam lazım. Bu da Serkan'ın bir kargosu. Çünkü ben son zamanlarda kendime hiçbir şey almadım. Ne kadar kötü paketlemişler ya. Evet. Bu da şöyle Serkan'a Guess'ten aldığımız bir tişört. İnşallah bedeni tamdır. Evet. X-Large almıştık bunu regular olduğu için. Kumaşı falan inanılmaz derecede güzel bunun da. Şurada hemen şöyle güzel bir... Aa, ben bunu baskı zannediyordum. Bu da dikişmiş. Yani şöyle dikilmeymiş. Gayet güzel bir tişört. Güzel günlerde kullansın. Bunu da hemen bir bakayım. Akşam yıkayayım bunu da.
Arkadaşlar yoğurdumu, yani sütümü ısıttım, tekrardan mayaladım. Çıkan kaymağı size bir göstermek istiyorum. Bir saniye. Jersey sütten çok fazla kaymak çıkıyor. Görüyor musunuz? Resmen şunu böyle doldurdu. Çok fazla. Böyle ben biraz krema gibi sevdiğim için sütlü kısmından da aldım. Şu buzdolabını sileceğim. Evleri komple temizledim. Mis gibi oldu. Tuvalete, banyoya çamaşır suyu döktüm. Kapısını komple kapattım. Çamaşırları aldım. Onları birazdan bir katlayacağım. Şimdi şöyle biber dolması ve sebzem var. Hem kendim yiyeceğim hem Yiğit'e yedirmeyi deneyeceğim. Bir de yoğurt aldım. Şöyle güzelce bir inşallah yer. Çünkü ben de çok acıktım. Mama yiyeceğiz beraber. Senin suyunu alıp geleyim ben. Bayağı ütüyü bitirdik. Serkan'ın gömlekleri bitti. Yiğit'in gömleği bitti. Son benim gömleğim. İşte Nevresimin çarşaf, yani yastıklarını ütüledim. Onlar çünkü çok karışmıştı. Şunların zaten yedeği. Tişörtler falan şey yaptık. Şurayı kapatayım da artık nasılsa Serkan'ın kıyafeti yok asılacak. Serkan'a biz böyle artık haftanın sonunda, yani pazar günü tüm hafta içi giyeceği kıyafetlerin kombinlerini yapıyoruz. Yani çorabına varana kadar. Çünkü çok zorlanıyor bu sefer. Hani sabah olunca ne giyeceğine karar veremiyor. Zaten hani fazla fazla kumaş pantolonu, kot pantolonu falan da var ki kot çok giymiyor artık. Giyemiyor daha doğrusu. <laughs> Görevinden dolayı hani. Resmi biraz daha takılması gerekiyor. Resmi derken yani böyle tutup da takım elbise değil ama biraz daha böyle artık gömlek, işte keten, kumaş pantolon falan. Eyvah, Yiğit kaka yaptı.
Yoğurt yedirdim az önce, biliyor musunuz? Sanırım o dokundu gene. Çok ıkınıyor şu an. Neyse onu ben bir temizleyeyim. Yani dediğim gibi görev dolayısıyla çok da fazla şey yapamıyor. Şunu Zara indirimlerinden almıştım ya Yiğit'i. 12-18'ler. Tamam hemen hemen geliyorum. O kadar güzel ki sürekli böyle giydirmek istiyorum. Yumuşacık. Artık yaz geldiğine göre önü açık kullanabiliriz bunu. Hemen oğlumu temizleyeyim. Şuraları toparlayayım. Şu kalsın, soğusun hem burada. Hemen oğlumu alıyorum. Gel bebeğim. Arkadaşlar günaydın. Hazırlandık. Uf. Kucağıma mı geleceksin? Anneme gidiyoruz. Gece o kadar kötüydü ki. Gel bir dakika. Gece inanılmaz kötüydü. Yani bir ara ağlama krizine girdi. 2 saat kadar falan ağladım. Ya aşıdan mı dişten mi anlayamıyorum. Birazcık kalpol verdim çünkü ne olduğunu anlayamıyordum. Ondan sonra uyudu ve saat işte 3'ten 6'ya kadar 5-6 kere falan kalktı. Yani durmuyor, çok huzursuz ya. Şimdi bir bakalım işte Akbatı'ya falan geçeceğiz. Bir de kargolarım var. Onları vereceğiz. Öğlen geliriz eve. Bir düzenek kurdum. İnşallah sıkıntı olmadan gösterebilirim. 2 dakika Marmara Park, Akbatı'ya falan gittik geldik. Akbatı'da şey vardı. H&M kargomuz. Onları almaya gittik. Marmara Park'a da Serkan'ın ayakkabısını vermiştim ya. Daha öncesinde çekmiştim sanırım. İşte Serkan'ın ayakkabısını vereceğiz diye. Ona bakmaya gittik. O onaylanmamış ve ayakkabıyı çürütmüşler. Yani o alt kısmı falan tamamen şey olmuş ayakkabının. O beyaz yerleri yolunmuş. Videoya falan aldım onu. Tekrardan gönderdim. Bakalım ne çıkacak. Şey olmazsa tüketici hakem heyetine başvuru yapacağım. Çünkü verdiğim zaman en azından biraz daha olsa giyilebilir bir ayakkabıydı. Şu an hiç öyle değil. Onu bir bakalım ne olacak, yani ne çıkacak sonuç. Yiğit'e şöyle bir tane, ay bu çok büyükmüş. 1,5-2 yaş diyor ama bayağı büyük. Neyse. Ay bu çok büyükmüş. Neyse seneye giyer olmadı ya. H&M'in kalıpları çok büyük. Bir tane şöyle uyku tulumu alayım dedim. Şimdi giymesi için artık yavaş yavaş. Neyse bunun küçüğünden bulursam bir tane de küçüğünden alırım. Bir tane bunu aldım. Ya gerçi büyük de gelse küçük de gelse H&M'de iade etmiyorum. Çünkü zaten öyle de böyle de giyiliyor. Bir tane şöyle bir takım aldım. Bir bunu. Bu da sanırım büyük. Bunların bedeni kaçıyor. Ha bunlar 2 yaş. Bunları seneye giysin diye aldım. Bir tane de şöyle şeyi var. Pantolonu, taytı gibi şey. Rahat oluyor çünkü bu taytlı şeylerini çok giydiriyorum Yiğit'e. Bu da böyle bir takım kaplumbağalı. Çok da tatlış, güzel duruyor. Bunu daha sonrasında fark ettim ya daha sonra gördüm. Bunları aldıktan sonra o yüzden iki farklı kargo çıktı.
Zaten böyle bir şey istiyordum. Bir tane de beyaz bir böyle oversize basic bir tişört alacağım. Yazın bol bol kombinlerim. Ha bir de Vico'ya baktık ya. Vico'da ev ayakkabıları 600 lira diyordu. Ama online'da baktığın zaman online'da daha uygun. Ay bu da çok büyük. Neyse bunun şeyi vardır herhalde ya. Sıkma şeyi var evet. Bir tane de böyle bir pantolon aldım Yiğit. Ay bu da çok büyük. Ne yapayım bunları küçüğüyle değiştireyim mi ya? Bu yaza giyemez ama bunu. Ha bana olur bu neredeyse. Neyse bellerini sıkarım, paçalarını da katlar giydiririm bir şekilde ya. Bu da 2 yaş dedim. Biraz bol olsun dedim ama fazla büyük olmuş. Neyse ya bir bakarız, her türlü şey yapar ya. Bu sene olmasa da seneye gene giyer bunu. Çok beğendim. Şimdi şunları poşetleyeyim bir tane. Hatta direkt poşetin içine atayım. Çöplerimizi de atalım. Şimdi yemek yiyeceğiz. Bulgur pilavı ve fasulye var. Kuru fasulye. Ondan sonra artık bakarız. Arkadaşlar annemlerden eve geldik. Ufak çaplı <laughs> küçük bir kalp krizi yaşadım resmen. Yani korktum. Markete uğramıştık şu 1,5 litrelik sulardan almak için. Kardeşim getirirse bırakır falan diye düşünmüştük buraya ama zaten babamla geldim. Kardeşimle de gelmedim. Dur bir dakika anneciğim. Cüzdanımı kaybettim zannettim. İçinde kimlik, kart, ehliyet, Yiğit'in kimliği falan doluydu. Bir dakika Yiğit'i bir tutayım ben. Hepsi doluydu yani. Böyle işte parayı falan düşünmüyorum ama ehliyeti, kimliği falan çıkarmak beni birazcık korktu. Yani onu çıkarma düşüncesi. Nerede kaybettiğimi hatırlamıyorum. 2 tane markete girmiştik çünkü. Markette mi unuttum, Boyner'de mi unuttum? Yo, daha Boyner'e girmemiştik o zaman gerçi. Nerede unuttuğumu hatırlamıyordum. Yani böyle bir ufak çaplı hemen dedik işte arabaya binelim, tekrardan dönelim ve marketlere soralım. Arabanın oraya bir gittik ki koltukta <laughs> düşürmüşüm cebimdeyken. Öyle yani işte bir küçük böyle ufak çaplı bir kalp şeyi yaşadım resmen, çarpıntısı yani. Şimdi eve geldik, hemen çamaşırları atacağım. Yiğit'in üzeri hep mandalina oldu. Mandalina yedirmeye çalıştık. Birazcık evi toparlayacağım. Öyle pis değil zaten. Ufak dağınıklığımız var sadece. Masanın üstünde çamaşırlar falan biraz birikti. Onları falan halledeceğiz. Ondan sonra da Yiğit'le oynayacağız. Bugün yemek yapmayacağım. Serkan ben gelirken alırım bir şeyler dedi. Bir de Yiğit'in şu büyük gelen kıyafetlerine bir bakacağım. Eğer şimdi giyebileceği varsa onları çıkartacağım. Bir de bu yeni aldıklarımı kaldıracağım. Öyle yani bir bakalım onlara da dedim. Eğer varsa bir de şu küçülenleri kaldıracağım. Kilotlu çorabı falan vardı. O kalın turuncu tulumu var diye onu falan kaldırayım diyorum. Artık onu giymez çünkü. Öyle onları bir halledelim.
Arkadaşlar Yiğit'in küçükleri kaldırdım. Şöyle büyükleri çıkardım. Bayağı da karıştı. Şimdiki işte aldıklarımı falan da koydum. Şundan iki takım falan vardı. Ya bunları ben ne yapmışım arkadaşlar? Bunların hep 1,5-2 yaş. 1,5 yaşında bu çocuk yaza denk geliyor ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Şunları bir deneyeceğim. Eğer olursa bunları şimdi çıkarıp yıkayayım diyorum. Hemen giysin. Şu falan vardı böyle. Şu tulumu. Bilmiyorum. Olanları çıkarıp hemen yıkasam acaba bilmiyorum ya. Nasıl yapacağım? Kitap dinliyorum bir yandan da şunu bir dondurayım. Bir yandan kitap dinliyordum da bir yandan da şöyle montları falan çıkardım arkadaşlar ya. Artık nasılsa çok kalın mont giymiyoruz. Hani sürekli yani ince bir tane bıraktım yağmurluğumun dışında. Şu Pull&Bear'in montu vardı. Onu bıraktım. Geri kalan montların hepsini şöyle çıkardım. Serkan'ın zaten Serkan'ın bir tane mont var. Şu alttaki iki tanesi işte benim. Şu üstteki iki tane de benim. İşte dediğim gibi oraya bıraktım. Şurada da gamboşlarımız duruyor. Yıkayıp gamboça koyacağım. Şu Yiğit'in büyük gelen kıyafetlerini topladım. Yani güzelce katladım, koydum. Bir ara bunları da bazanın altına bugün olmasa da yarın. Ay çok karardık. Onları bazanın altına yerleştireceğim. Yemek yapmadım. Serkan'dan da lahmacun istedim. Canım lahmacun istedi. Şimdi bir de ayran yaparız. Yani güzelce yeriz. Aslında domates çorbam var. Uf, kolum resmen kopuyor ve kucaktan inmek istemiyor. Öyle yemeğimizi yer artık birer çay falan içeriz böyle. Keyif yaparız. Çok fena yoruldum. Bu arada Akbatı'ya Les Benjamins açılmış. Serkan da bir süredir Les Benjamins istiyordu aslında. Yakınlarda hani online'a falan baktık da beden bir türlü tutturamıyoruz online'da biz. Şey yapacağız. Gidip bakacağız işte. Yarın cumartesi belki yarın gideriz ya da bir sonraki gün pazar günü gider bir bakarız. Öyle ay çok yoruldum. Yani daha artık bundan sonra da bir şey yapmayız. Vlog uzun olduysa burada bitiririm. Kısa olduysa devam ederiz.